Ooh, wrinkle like a razor ripstick, and I risk it instant. She sucking my dick with her lipstick. Ooh, check up on a bitch like a dipstick. Ooh, yeah, she fuck with me like a misfit. Wrinkle like a razor ripstick.
Merhaba arkadaşlar. Dolarda haftayı on üç nokta altıda kapattık. Yani on üç lira altmış kuruş e, dolar. Son üç haftada her hafta ortalama yüzde on, yüzde on bir kadar değer kaybettik. Yani bundan üç hafta önce yüzde on iki, bir haftada yüzde on iki değer kaybetti Türk lirası. Ee, geçen hafta yüzde dokuz değer kaybetmiştik. Bu hafta yüzde on bir değer kaybettik. Bakın sadece haftalık rakamlar bunlar. Yani üç haftada yaklaşık yüzde kırka yakın değer kaybı var. Gerçekte neler oluyor onları anlatacağım. Amaç ne? Gerçekten Kur'an'da e, böyle yazdığı için mi bu yapılıyor yoksa arkada başka bir gündem mi var? Onlardan bahsedeceğim. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Bu videonun amacı size ekonomik gerçeklerden bahsetmek ve diğer ülkelerle de karşılaştırmalı bir analiz yapmak. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen size madem Kur'an böyle emrediyor, şeriatla yönetilen ülkelerde faiz oranları kaç, onlardan bahsedelim. İlk olarak Suudi Arabistan'a bakıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz faiz oranı grafiği Suudi Arabistan'a ait. Suudi Arabistan'da son yirmi yirmi beş yılda, daha geriye veri gitmediği için son yirmi yirmi beş yıla bakıyorum. Faiz oranları hiçbir zaman sıfır olmamış. Ee, yüzde yedilere sekizlere kadar çıkmış. Şu anda yüzde bir Suudi Arabistan'da faiz oranı. Enflasyon yüzde sıfır nokta altı. Yani enflasyonun üstünde reel faiz veriyor Suudi Arabistan şu anda. Enflasyon, Suudi Arabistan'da enflasyon oranı yüzde sıfır nokta altı arkadaşlar. Peki geçiyorum bir diğer şeriatla yönetilen ülkeye, İran'a. İran'da faiz oranları kaçmış? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. İran'da son yirmi yirmi beş yılda faiz oranları hiçbir zaman sıfıra inmemiş. En düşük gördüğü rakam yüzde on iki. Son beş yıldır da yüzde on sekiz faiz veriyor İran. Şeriatla yönetilen İran. Demek bu adamlar Kur'an dışında başka bir kitaba inanıyor. Yani madem e, ayet var, faiz düşmanıyız falan filan. Şeriatla yönetilen ülkelere bakıyoruz. Hepsinde faiz var. Peki bizimkilerin kankası olan Katar'a bakalım. Katar ne yapmış faizleri? Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz grafik Katar'ın faiz oranı. Katar'da biliyorsunuz işte güya Müslüman. Yani bunlara, bunlara göre Müslüman yani. Katar'ın faiz oranları da hiçbir zaman sıfır olmamış. Ee, şu anda yüzde iki buçuk civarında. Katar'ın enflasyonu yüzde üç buçuk, yüzde dört civarında. Ee, en fazla da yüzde beş buçuk altılara kadar çıkmış faiz oranları.
Ve ekranda görmüş olduğunuz faiz oranı da yüzde iki buçuk. Şimdi soru bir. Sen bu ekonomi politikasını Kur'an'ı baz alarak uyguluyorsan niye sıfıra indirmedin? İndir sıfıra. İndir sıfıra, görelim ne olacağını. İkinci soru şu. Dünyada şeriatla yönetilen ülkelerde bile faiz oranı sıfır değil. İran'da yüzde on sekiz, Suudi Arabistan'da yüzde bir, Katar'da yüzde iki buçuk. Suudi Arabistan reel faiz veriyor. Reel faiz veriyor. Enflasyonu sıfır altı, sıfır altının üzerinde yüzde bir ile faiz veriyor. Yani paradan para kazanılıyor Suudi Arabistan'da. Şeriatla yönetilen Vahabilerin yönettiği Suudi Arabistan'da. Sen kime örnek alıyorsun? Kur'an'a örnek almadığın belli. O zaman sıfıra indir. Sıfıra indirmiyorsan bu neyin masalı hikayesi? Şimdi ben size gerçeklerden bahsedeceğim. Neyi örnek aldıklarından bahsedeceğim. Arkadaşlar, asgari ücret. Şimdi ben size e, videodan önce yorum yaptığım, şey e, detayını incelediğim asgari ücretlere bakacağım ve sizlere bunların gerçekte neyin peşinde olduğunu anlatacağım. Bunların dinle imanla alakası yok. Bir kere önce konuyu geçelim. Size net somut örneklerini gösterdim. Suudi Arabistan, Katar, İran. Üç tane e, dinle yönetilen ülke. Bu üç tane ülkenin de üçünde de faiz veriliyor. Suudi Arabistan reel faiz veriyor. Yani enflasyon üzerinde faiz veriyor. Katar enflasyon oranı yüzde üç buçuk dört civarında. yüzde iki buçuk faiz veriyor. İran yüzde on sekiz faiz veriyor. Enflasyon yüzde otuz beş kırklarda. Ee, peki e, Türkiye'de ne yapılmaya çalışıyor? Yapılmak istenen şey şu arkadaşlar. Üretim, istihdam, ihracat. Bunu söylüyorlar ya. Bunun aslında Türkçe tercümesi şu. Kölelik, e, patron egemenliği ve halkın sömürülmesi. Şimdi size yapılmak istenenin ne olduğunu anlatıyorum. Yapılmak istenen şu. Türkiye'de asgari ücret arkadaşlar genelde dört yüz dolar civarındadır. dört yüz dolar asgari ücret. Ee, Çin'de asgari ücret iki yüz elli dolar civarındaydı. iki yüz iki yüz elli dolar civarındaydı ki Çin'in ekonomik büyümesinin başladığı dönemde. Yine benzer şekilde başka bazı ülkelerde, örnek vermek gerekirse Malezya gibi bazı başka ülkelerde asgari ücret seviyeleri arkadaşlar iki yüz iki yüz elli dolar civarındaydı. iki yüz iki yüz elli dolar. Ee, anladığım kadarıyla yapılmak istenen ülkeyi bu seviyeye çekmek. Asgari ücret dolar bazında iki yüz iki yüz elli dolara indirmek. Bunun da tabii asgari ücreti alanlar genelde kimler? İşte e, toplumun alt kesimleri.
Ekonomik olarak ve eğitim olarak. Ekonomik olarak ve eğitim olarak toplumun alt kesimini fakirliğe nasıl ikna edersin? Dinle. Ayet mayet falan filan bir şeyler söylersin. Ee, onlar da yerse yer, yemezse yemez zaten artık. Ama başka yutturabileceğin başka bir kılıf yok yani bunu. Şu an onu kullanıyorlar. Ee, işte kendi kendilerine zaten bu hafta içi Cübbeli Ahmet e, Hoca diye tabir edilen bir e, kişi var, biliyorsunuzdur. O bir e, röportaj vermiş ve söylediği röportajda da şunu söylüyor. Dinimizde diyor e, paranın değer kaybı kadar faiz verilmesinin haram olmadığına dair fetvalar da var diyor. Ve e, dini alet ederek ülkeyi ekonomik olarak batırırsan, insanları ekonomik olarak batırırsan bunun hesabını ve bunun sorumluluğunu insanlar dine yükler diyor. İslam'a düş- düşman olurlar diyor ve kesinlikle bu konuda çok haklı. Sen dini referans alıp insanları batırırsan, alım güçlerini fakirleştirirsen e, bunun sorumlusu olarak insanlar Kur'an'ı ve dini görecektir. O yüzden işin şey boyutunu geçiyorum, dini falan filan boyutunu geçiyorum. Yapılmak istenen Türkiye'nin dört yüz dolar civarında olan asgari ücretini iki yüz iki yüz elli dolar civarına indirmek. Şimdi gelelim kafalarındaki rakama. Sene başında asgari ücrete zam yapılacak. Yapılacak olan zamla işte çok güzel zam yapacağız, fevkaladenin fevkinde olacak falan gibi bazı açıklamalar geldi. Şey dört bin lira civarında bir asgari ücret olacağını düşünüyorum ben. En iyimser tahminimle. dört bin lira olan asgari ücreti iki yüz elli dolar olursa asgari ücret, dolar T L hedefleri on altı lira olur. iki yüz dolar olursa yirmi lira. Yani bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Kafalarındaki proje şu: Türkiye'de çalışan kesimi fakirleştirip iş adamlarına peşkeş çekmek, iş gücünü. İşte yurt dışına ihracatla, ucuz işçilikle e, Türkiye'yi yurt dışının ucuz mal üreten, ucuz işçilikle üretim yapan fakir ülkesi durumuna getirmek. E, amaç bu. E, burada tabii e, yani büyük plan bu bence. Bunu da yapabilmek için hedefledikleri asgari ücret aralığı iki yüz iki yüz elli dolar diye düşünüyorum. E, bu şekilde de iki bin yirmi iki kur hedeflerinin on altı ile yirmi lira arası olduğunu e, hesaplayıp buradan bu sonuca varıyoruz arkadaşlar. Mevzumuz aslında asgari ücreti dolar bazında iki yüz iki yüz elli dolara indirmek. Bunun da kur cinsinden değeri arkadaşlar on altı ile yirmi arasında bir değere tekabül ediyor.
Benim mevcut uygulanan politikaların nihai e, amacının ne olduğuna dair yaptığım analizlerde ulaştığım sonuç bu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın mutlaka. Hep beraber bu konuyu tartışalım. Bununla ilgili önümüzdeki süreçte önce asgari ücrete zam yapılacak, sonra da dolar kurunun götürüleceği seviyeleri hep beraber yaşayarak zaten göreceğiz arkadaşlar. Merkez Bankası göstermelik müdahaleler yapıyor. beş yüz milyon dolar, iki yüz milyon dolar falan gibi. Bunların hiçbir anlamı olmaz, hiçbir önemi yok. Reel faizi eksi altıya yediye indirdiğin anda dolar T L'nin fitilini kendi elinle yakıyorsun. Dış mihrak falan filan masallarına da kimse inanmaz. Eline iki bin lira, üç bin lira para geçen insanlar onun bile değer kaybetmesinden korkup dolara dönmeye başladı. Ne kadar insan varsa çevremde. Ee, emekliler maaşlarını alır almaz dolara döndürmeye başladı. Bu ülkeye yapılabilecek en büyük ihanettir. Bu ortamı yaratmak. Onların yaptığı değil. Yani emeklinin parasını alıp dolara çevirmesi ihanet değil. O kendisini korumaya çalışıyor. Çünkü devlet korumuyor. Ee, bu ortamı yaratmak en büyük ihanettir. Ee, ve bunu dine alet etmek de en büyük günahtır zaten. Dolayısıyla durumumuz bu arkadaşlar. Ee, kendinizi buna göre ayarlayın. Ee, buna göre stratejilerinizi belirleyin. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi analizlerimin sonuçlarını paylaşıyorum. Benim söylediklerime göre alım satım yapmanızı önermem. Kendi kafanızı çalıştırın, kendi yorumlarınızı yapın, kendi kararınızı kendiniz verin. Dolar alalım mı satalım mı diye de sormayın. Yatırım danışmanınız değilim. Anlattığım şeyleri objektif bir şekilde kendi terazinizden değerlendirip kendi sonuçlarınıza ulaşmanızı rica ediyorum. Öfkeliyiz, sinirliyiz hepimiz fakirleştiğimiz için. Ben inanılmaz öfkeliyim. E, para kaybettiğim için değil, ben geçtiğimiz dönemde para kaybetmedim. Beni takip edenler biliyor. Ben zaten bunların böyle olacağını anlatıyordum sizlere ve bu şekilde de pozisyon açtım. Ama benim para kazanıyor olmam halkımın, ülkemin, çevremdeki insanların, sevdiğim insanların, milletimin fakirleşmesine duyduğum öfkeyi değiştirmiyor. Ee, yapılanlar yanlış. Bu yanlıştan acilen dönülmeli. Ben ihanet olarak değerlendiriyorum yapılanları. Bu gözle bakmazsanız e, daha kötü günler, çok çok daha kötü günler hepimizi bekliyor diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Selamlar.